Bugün 23 Nisan. Ömrü savaşlarla geçen bir liderin önderliğinde kendisine çizilen hudutları elinin tersiyle iterek Tanrı'ya, bir aileye, krala, padişaha ait olan egemenliği kendisine ait kılan bir milletin tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. 1969 senesi Cihangir'de, Köşen Palas'ta dört arkadaş ortak bir ev tutuyor. Komün bir yaşam sürüyorlar. Rock müziğin kendi tabirleriyle psychedelic rock'ın dünyada yavaş yavaş yükseldiği dönem. Harbici müzik yapıyorlar. İşte o grup Yeraltı Dörtlüsü. Erkin Koray ve Yeraltı Dörtlüsü'nün sound'unun en temel özelliklerinden biri enstrümantal anlamda bir derinliğinin olmasının yanında sözlerin gitarlarla oluşturduğu uyum grubun duygulara hitap etmesinde büyük rol oynuyor. Grubun 69 yılında çıkan ilk 45'liğinin A yüzünde bir Nanana şarkısı var. Şarkı aslında Wilson Pickett, Land of a Thousand Dances şarkısının coverlanmış hali. Şarkının melodisinin üzerine Türkçe sözler yazılarak yapılmış anlayacağınız. Ama bu şarkının yepyeni bir hal almasının ve rock müziğin kült şarkıları arasına girmesinin önüne geçmemiş bence. Ki o dönemde rock müziğin Türkiye'de yerleşmesi açısından bu tarz şarkıların yapılması da hayli faydalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemde de çoğu diskotekte bu şarkıya yer verilerek dans ediliyordu. Şarkının diğer adı, yani bizim bildiğimiz ismiyle Sana Bir Şeyler Olmuş. Şarkıyı en son İlker Kaleli'nin oynadığı Öğretmen dizisinde duymuştuk televizyonlarda. Yani TV8 mi Fox mu tam hatırlayamıyorum o kısmını da. Ama sıklıkla rast geldiğimiz bir şarkı. İlk 45'liğin arka B yüzünde ise Seni Her Gördüğümde şarkısı yer alıyor. Çoğumuz biliyoruzdur. Bu şarkıda vokal ve solo gitarda Erkin Koray, basta Aydın Şencan, davulda Sedat Avcı, ikisini de Hardal grubundan tanıyoruz ve ritim gitarda Ataman Akman var. Daha sonrasında Ataman Akman'ın gruptan ayrılışıyla Aydın Şencan gitara geçiyor. Bas gitarı ise Kurtalan Ekspres grubundan tanıdığımız Ahmet Güvenç devralıyor. 70 senesinin 45'liği Meçhul ve var sırada. Erkin Koray'ın en sevilen şarkıları arasında yer alan bu iki şarkı, Rolling Stones'un neden Erkin Koray'ın müziğinden etkilendiğini anlatıyor. Tüm grup şahane çalıyor.
Rolling Stones'un Devil's Advocate filminin sonunda da yer alan Paint It Black şarkısını Erkin Koray'ın 1 Eylül Akşamı şarkısından esinlenerek yaptığına ilişkin bir dedikodu vardı ortalarda. Mick Jagger en son Rolling Stones'un solisti bu konuyla alakalı bir yorum yapmış mıydı tam olarak hatırlamıyorum. Sanki bir dergide, bir yerde okuduğuma göre o dönemde Erkin Koray'ın o şarkısını dinleyerek etkilendiğini söylediğini hatırlıyorum. Bu bilgi kesin değil. Yanlış da olabilir. Kapkaranlık bir gece tasvirinden rüya alemine geçiş. LSD'nin bünyede yarattığı siyahlığın içindeki renk cümbüşü. Erkin Baba'nın buğulu sesi. Gün doğmuyor.
Bir bir sönerken ışıklar, geceyi hayaller sarar.
1970 45'li favori şarkılarımdan. Aynı zamanda bu şarkıyı Kerem'le beraber Crow of Rock Instagram kanalında coverlamıştık. Dinleyen dinler. Reklamını da yapmış olalım arada. Grubun 70 senesindeki 45'liğinin ön A kısmında Belki Bir Gün Anlarsın yer alıyor. Bir Neşe Karaböcek bestesi olan şarkının sonunda Erkin Baba'nın nefes vermesi bizi oradan oraya götüren soloların bir kraliyet tacıyla taçlandırılması hissiyatıyla baş başa bırakıyor. B yüzünde ise girişinde grupla beraber kendimizi bu
Yeter, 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 yeter! Yeter, yeter. Aydın ses ver. Çok mersi canım. Sedat ses ver. Allah bateristlere bak. Ataman.
Çok harika.
En güzeli benimki. Başlayabiliriz.
İşte tam olarak bu. Hacı Faik bestesi Yansın Dideden. Bu şarkıyı dehşet seviyorum. Rock müziğinin nasıl geçmişle harmanlandığını gösteriyor. Hamiyet Yüceses eseri ayrıca. Grubun bu şarkısını ilk dinledikten sonra aslında girişteki doğallığı yakalamanın hayran kitlesi açısından çok büyük bir mutluluk getireceğini düşünmüştüm. Ki halen öyle düşünüyorum. Zira sevdiğiniz bir grup ile beraber eğlenmek ve hele ki kendi aralarındaki konuşmalara sanki stüdyoda oturuyormuş gibi konuk olmak bir hayran için muhtemelen çok büyük bir keyif olacaktır. Grubun 71 senesinde çıkan ilk 45'liğinin A yüzünde sözleri Hikmet Münir Epcioğlu'na ait olan Kıskanırım var. Tonu sert olmayan gitarlar ferah bir müzik zevki sunuyor. Şarkının aranjesini Erkin Koray yapıyor. 45'liğin B yüzünde ise TRT canlı yayındaki kaydına bayıldığım Psychedelic Rock'ın Türkiye'deki şah şarkısı İlahi Morluk var.
Baba vokalde çıldırıyor. Arkada yanan lambalı amfi cızırtısı. Sedat Avcı'nın enfes davul atakları. Şimdilerde yaşlılık dönemlerine tanık olduğumuz rock müziğin bu efsane isimleri aslında öyle yabana atılacak cinsten bir yaşam da sürmüyorlar. Bakılırsa The Doors, Rolling Stones, Led Zeppelin gibi rock gruplarının yaşam tarzlarının rock'n'roll olmasından duyulan hayranlık Erkin Koray, Barış Manço, Moğollar gibi isimlere gelince Türk rock müziğini küçümser bir tavra dönüşüyor. Halbuki yurt dışındaki dinleyiciler tarafından da sıklıkla dinleniyor bu şarkılar. Yaşamları gerçekten rock'n'roll tarzda bir yaşam, gitarları gerçekten rock'n'roll tarzda bir gitar. Yedikleri, içtikleri gerçekten rock'n'roll tarzda içilen ve yenilen şeyler. Bu adamlar gitarlarıyla meşk ediyor. Başka alemlere gidip geliyor ve müziğin zirvesine ulaşıyorlar. Ki bu durum yurt dışında şöyle bir karşılık buluyor. Moğollar 1971 yılında Paris'teyken Akademik Charles Cros Büyük Ödülünü almış. Bu ödülü Moğollardan bir önceki sene Jimi Hendrix, bir sonraki sene Pink Floyd almış. Öyle ki rock müziğin efsaneleri arasında Moğollar kendilerine bir yer bulmayı başarmışlar. Şimdi gruba dönecek olursak 71'deki 45'liğin A yüzünde sözleri Urfalı Babi'ye ait olan Senden Ayrı şarkısı var. Belki de dinlerken bu kadar uzaklara hüzün yolculuğu yaptığım ilk Erkin Koray şarkısı. Bu plak bir vedanın ve sevgiliye, Tanrı'ya olan sitemin vücut bulmuş hali. Yaklaşık bir sene önce, 1,5 sene önce diyelim, pandemi dönemindeyken Kerem'le beraber bu şarkının cover'ını yapmıştık. Onu da Instagram'daki Crow of Rock kanalında dinleyebilirsiniz. 71'deki diğer 45'liğin arka yüzünde ise bu sana son mektubum var. İlginç bir bilgi ise şu. Grubun ritim gitaristi Ataman Hakman, bizim Suskunlardan Gurur Komiser olarak hatırladığımız Berk Hakman'ın babası. Ayrıca kendileri Tehlikeli Madde grubunun solo gitaristi. 71 yılında çıkan diğer 45'likte sözleri Ümit Yaşar Oğuzcan'a ait olan İstemem şarkısı var. Ümit Yaşar Oğuzcan ve psikodelik sololar içeren bir şarkı. Dinledikçe mest oluyorsunuz. Uzun müddet Fatih'teki kitapçılarda, sahaflarda, Akmar Çarşısı'nda, D&R'da, Kitap Yurdu'nda, Amazon'da, orada, burada arayıp taradığım ancak bulamadığım Erkin Koray'ın Mezarlık Gülleri kitabında Yeraltı Dörtlüsü ile alakalı olarak Erkin Baba'nın söylediği sözlerle beraber bu nüshaya son verelim. Yeraltı Dörtlüsü olarak biz bu acayip gruptuk vesselam. Süper. Aynı evde yatıp kalkıyorduk zaten. 4 kişi sahnede bütün olmuştuk. Müzik de ona paralel tabii. Sıhhatleri Ayarlama Kulübü'nün bu nüshasında 70'ler dönemi rock müziğine etkili bir şekilde damga vurmuş ve Erkin Koray sound'unun en temel taşlarından biri görevini gören Yeraltı Dörtlüsü'ne yer verdik. Hepinize selamlar. Eyvallah.
Ya beni Öldür Allah'ım, ya beni öldür Allah'ım, ya beni güldür Allah'ım, ya beni öldür Allah'ım.